Merhaba sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben coregamerx. Bugün sizlerle Dark Souls 2 Scholar of First Sin serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hazırsınız, başlayalım. Geçen bölüm Last Giant'ı kesmiştik. İçinden ruh ve bir tane anahtar çıktı. O anahtarla boss'umuza gideceğiz. Evet, bunu almaya soul'umuz yetiyormuş. Bunu da alalım. İleride işimize lazım olacak zaten. Bu aldığımızda talk diyoruz. Yani konuş diyoruz. Ve bir tane bizi... Lan çağırma çağırma, ne yapıyorsun? Ve bize bir tane yüzük verecek. Bu yüzük bizim kazandığımız soul miktarını arttırıyor. Evet. Boss'umuzu temizlemeye gidelim. Niye böyle yapıyorum? Yani boss kardeş bir önümüzden bir çekilip gitsin. Ondan sonra ben size itemları tek tek göstereceğim. Hangi item nerede olduğunu, neylerin önemli olduğunu falan filan. Haydi boss bir aradan çıksın. Etrafı rahat rahat temizleriz. Öyle söyleyeyim. Evet. Oyundaki en karizmatik, en güzel boss. Yani bir oyunda boss olmak istesem açıkçası gücü kuvveti fark etmez. İsterse en dandik mob olayım. Ben bu arkadaş olmak isterdim şahsen. Evet, kendisi karizma. Ve bu arada evet, ben bir şey yapmayı unuttum. Elime kalkan alacak. Hadi abi, hadi abi, seri seri. Ben size sinematiğini mahvetmek istemiyorum. Güzel. Abicim bana bakar mısın? Senin fotoğrafını çekmek istiyorum. Teşekkürler. Gülümse. Gülümse. Gülümse, çok güzel çıkıyorsun. O yakışıklı boss seni. Hadi uza bakalım. Hadi bakalım. Demet bakalım. Easy. So easy bro. Arkadaşlar. Videomuz bitmişti. Boss bu kadar. Arkaya bir credits, yani credits ekranı mimi çıkar falan vesaire. Ya böyle arkadaşlar, bu boss'umuz bu kadar dandik. Yani karizmatik olmasına karşı dandik yani. En azından bu mekandaki savaşı dandikti. Yani o arabelet olmasaydı siz bir 5 dakika uğraşırdınız. En azından bu kasılmamış halinizde. Yani keza ben de uğraşırdım hani hava atmış gibi olmasın ama.
En azından Allah razı olsun arbalet koymuşlar. Adam akıllı uğraşmanıza gerek yok. Ama ileride seve seve uğraşmam gerekecek çünkü bir karanlık bir kale var. Orada seve seve uğraşıyorsun. En azından timiklik knight düşürmek için. Bu arada ben orada gösterdim ama hani söylemeyi unuttum bu konuşmakta. Drunk Lake seti düşürdük. Yani Drunk Lake setinin olduğu bir yere gittim ben az önce. Oradan bakalım. Bu Drunk Lake Sword'la Drunk Lake Shield ve Drunk Lake zırh setini aldım. Bu Drunk Lake Meal bilmem ne. Zarsur. Bunları kullanmaya çok gerek yok. Ama şöyle bir şey yapabiliriz mesela. Mesela 43 bir değil mi benim abi? Bir dakika, bu yanlış oldu. Bunu tak. Bununla 46 oldu mesela. It is okay. Gayet iyi. Ya da yok, it's okay falan değil ya. Tak yerini. Benim içime sinmedi. Şimdi arkadaşlar aldığımız itemları çatır çatır harcayacağız. Majula'ya gidiyoruz. Abi bir dakika, ben niye Majula'ya gittim ya? Ben bir geri döneyim. Bir dakika. Bonfire'a geri dönüyoruz. Benim şu anlık Majula'yla bir işim yok. Ha evet, bu ablamıza konuş. Bunu Majula'ya gönderebiliriz. Tamam ablacığım, sen bak buradaki bosslar öldü. Benim burada hiçbir işim yok, tamam mı? Sen gidebilirsin. Hadi ablacığım, hadi ablacığım, hadi hadi. Hadi görüşürüz. Hadi evladım, hadi evladım. Hadi bakalım. Hadi sen kaybol. Görüşürüz. Evet gitti. Ha bu arada bunu söylemem gerek miydi bilmiyorum ama bir bölgede kesebileceğiniz tüm bossları keserseniz eğer orada bir daha invade yemiyorsunuz. Yani siz invade hakkınızı, yani invade yeme şeyinizi açarsanız yersiniz tabii, ayrı konu. Ama tabii dediğim gibi eğer bir bölgede bütün bossları keserseniz, hani o bölgeye bağlı bossları keserseniz invade falan yemiyorsunuz. Easy peasy lemon squeezy. Az önceki mekandan Estus Flask Shard aldık bu arada. Onu da söylemiş olayım. Aşağıda da bir tane yüzük var. Onunla beraber birkaç tane item var. Oradaki ama en önemli olan yüzük. Onu da söylemek istiyorum. Abi. Düşmeyi mi tercih ettin? Okey. Ha dur, ben bu çocuğu atlayayım. Oh yeah. Nice.
Bir saniye, bu kadar laf ediyorum da. Ha tamam. Dedim acaba kayıtlı değil miyim? Ha. Allah nice. Bir düşünsenize o kadar adamı 2 saniyede kesmişim ama kayıtlı değilim. Set story. Ha evet, bu arada bir saniye size göstermedim. Bu yüzüğü boss'tan düşürdük az önce. Bu yüzüğü eğer takarsanız fiziksel damage'iniz artıyor bir miktar. Bunu az önce aldım sandığın içinden. Bu da sizin eksik canınızı belirli süre zarfında dolduruyor tek tek, yavaş yavaş, gıdım gıdım. Yani o damage arttıran yüzüğü yani takın diyemem ama en azından bu canınızı arttıran yüzüğü takabilirsiniz. Hani bazen sizi çok kritik noktalardan kurtarabiliyor. Onu da demiş olayım. Az önce lens aldık şu cesetten. Ve büyük ihtimal lens tipinde, hatta şöyle göstereyim. Böyle silahların tipleri olur. Mesela bakın bu halberd tipi. İsmi halberd değil bak size. Bu Winged Spear ismi, tamam mı? Ama silahın tipi Spear. Bunun mesela tipi halberd. Bunun tipi de lens. Lens tipinde bir tek silah burada var. Ve bu büyük ihtimal. Emin değilim ama büyük ihtimal bu. Bu arkadaşı da bir temizleyelim. Gel kardeşim. Canım benim. Yaptın mı saldırını? Hadi bakalım. Şimdi sıra bende. Nice. Nice. It's easy. Nice. Hadi bakalım. Normalde arkadan saplamam gerekiyordu ama yapamadım. Yapacak bir şey yok. Nice. Ne diyeyim? Hadi bakalım. Sen item düşürdün mü babacığım? Düşürmedin. O da güzel. Arkadaşlar normalde gitmemiz gereken bir yer daha var ama yani bu oyunun başı için çok kanser. Şöyle söyleyeyim. Aşağıda bir yerde yani şu baktığım ya aman gidip göstereyim başlangıcını da. İsterseniz gidin, isterseniz gitmeyin. Ama dediğim gibi gitmenizi önermem. Burada bir invader var. Aman Allah'ım. Allah korusun. Bir tane NPC çağırıyorsunuz. NPC Soul Spear atıyor. O Soul Spear dediğim şey oyundaki en önemli, en güçlü büyülerden biri. Ve NPC 90 damage yiyor. Maksimum 98.
Yani abi normal insanın 300-400 veya bir yaratığın, mobun 300-400 damage yediği büyüden 90 damage yiyor. Ben ne diyeyim birader, whatever ya. Ben seninle uğraşamam. Bir de böyle bir büyüler atıyor var ya, evlere şenlik. Direkt ölüyorsunuz. Veya iki büyü atışta ölüyorsunuz.
However.
Bu ablamızdan statlarımızı verelim. En az bir 12 STR olmamız lazım. Bir dakika. Hatta 12 STR değil ya. Bir dakika sal beni. Bir saniye. Bir dakika ablacım salsana beni. Normalde bir şey yapacaktım, ondan vazgeçtim. Bu Fire Long Sword'a göre stat vereceğim. Da vazgeçmedim ya, tamam.
B C less S
Ha, Fire Long Sword'a göre ya bir dakika ya. Ben şimdi kenara yazdım hangi statları vesaire kullanacağım diye statlarını falan. Ezbere halim yok. Eylem Sword mesela 11 STR 10 Dex istiyor. Ama bir tane Mace var. Yani oyunun başındaki dandik Mace'lerden biri ve ben onu seviyorum kullanmayı. Onun için ona göre stat verdim. Büyücü olacağım için büyücülüğe stat verdim. Bir de bir tane büyü. Hatta iki büyü desem yok, iki büyü yemiyor. Bir de bir miktar canımı arttırdım. Ha yok, arttırmayayım. Arttırmayayım. Kalsın abi, arttırmayayım. Çünkü solum yetmeyecek silah almaya. Bir dakika. Buradan büyümüzü koyuyoruz. Oyunun başı için gayet iyi bir büyü bu arada. Great Souls Arrow. Buraya da staff'ımızı koyuyoruz. Büyücülük yapacağımız staff'ı. Buraya gidiyoruz, kapısını açıyoruz. Burası demirci dükkanının yeri. Yani demircinin yeri daha doğrusu. Burada sandığımızdan yay alabiliriz. Bu yay ileride çok işimize yarayacak. Küçük bir bölgede işimize yarayacak, öyle söyleyeyim. Oturup kalkayım. Demirci Reis'ten bir tane mace alalım. Bu 30, bu neyse o. Mace'idir abi. Al bir tane. Gayet nice.
I'll be around.
Hatta bir tane daha stat vermek için bir tane soul harca. Harca abi. Nice. Güzel.
is how
Abi bir dakika, level verdik de benim birkaç işlem daha yapmam lazım diye hatırlıyorum. Estus'umuzu en azından 4 yapayım.
Güzel. Gayet nice. Evet arkadaşlar. Şimdi biz bir tane... Bir dakika, nerede aldı? Yok, bu değil. Bir dakika. Ha evet. Gerçi bir dakika, ben bunu kullanırsam ilerleyemem ki. İlerler miyim ki acaba? Neyse. Öbür videoda gösteririm en kötü ya. Ha bir dakika. Oraya gitsem mi gitmesem mi ki acaba? Neyse tamam. Bilmiyorum, çift fikirliyim ya. Neyse, en azından oranın bonfire'ını açayım. Eğer gideceğim gitmeyeceğim mi öbür videoda karar veririm. Dediğim gibi bir miktar çift fikirliyim şu an. Bundan önceki başka bir boss fight'a da gidebiliriz aslında. Buradaki arkadaşları sallamıyoruz diye bir kuş yumurtası olmaya gidiyoruz. Evet. Yani tam kuş yumurtası demeyeyim de. Yani bir kuşun yavrusuymuş gibi taklit yapacağız Dark Souls 1'deki gibi. Burada item vardı, onu aldım mı ben? Tabii bu koşturmaktan almadım kesinlikle. Nice. Ha vurur, aynen aynen. Tek ihtiyacım olan şey senin okun. O ok yemek. Allah zekiler ya. Ben bir şey demiyorum ya artık. Kardeşim siz vurun vurun, o ölmemiştir belki. Biraz daha devam edin. Et öldürün, ben eti pişmiş, eti ölmüş seviyorum. Yok öyle bir şey aslında. Normal eti koyuyorsun, köfte yiyorsun abi ben. Köfte severim, döner severim. Az önce bu arada ben konuşurken kuşun yavrusuymuş gibi taklit yapıp kuşun bizi almasını sağladık. Pulsur taşıyan kuş geldi, bizi taşıdı. O da ayrı konu tabi. Evet, The Lost Bastille'e geldik. En azından Lost Bastille'in girişindeyiz. Aç abi sandık. Dull Ember verdi, o da iyi.
Human Effigy verdi. O da idare eder. Bu arada ben bu kalkanı kullanmam abi. Sal şu kalkanı. Bir dakika. Drunk Deck kalkan kaç STR istiyordu ki acaba? 16 STR. Yok canım, daha neler. Hayatta olmaz. He, şimdi hatırladım. Tamam. Seve seve benim düşündüğüm yere gideceğim. Ama bilmiyorum ya. Bir işlem yapıp ondan sonra öbür yere gidebilirim aslında. Bakacağız. Bakacağız. Duruma göre bakacağız. Evet arkadaşlar, bir boss kestiğimize göre ve bir yeni mekana geldiğimize göre ben burada bir bölümümüzü sonlandırayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim sevgili dostlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.